Ey Müslümanlar! Peygamber Efendimizin ümmetim dediği insanlar, sizler nasıl bu hale geldiniz? Fuhuş serbest, içki serbest, faiz serbest, bütün çirkin işler serbest. Peygamber Efendimizin kemikleri sızlıyor, kemikleri. Hristiyanların bile yapmadıklarını sizler yapıyorsunuz. Kadınlarımız çırılçıplak geziyor ortalıklarda. Böyle mi sahip çıkacağız Peygamber Efendimizin değerlerine, Allah'ın dinine? Nasıl kurtuluşa ereceğiz peki? Yaptığınız çirkinlikler, iğrençlikler artık kaldırılamaz bir yük olmuştur. Yeter artık, yeter. Gittiğiniz yol yol değil. Kendinize gelin artık. Ölüm bizi bulduğunda Yüce Allah hiçbirimizi affetmeyecek. Gelin Allah'ın dinine yardım ederek İslam'ı ve Müslümanlığı en güzel şekilde yaşatalım. Sahip çıkalım. Müslümanlık görevimizi layıkıyla yerine getirelim. Peygamber Efendimizin kemiklerini sızlatmayalım.